Armi. Armi. Hı, hadi kalk canım, uyuyakalmışız. Yatakları yapalım, öyle yatalım.
Saat kaç?
Beşe geliyor. Ben bir kızlara bakıyorum. Armi! Armi! Armi, kızlar yok.
Nasıl yok?
Yok! Allah'ım kahretsin. Açın. Nereye giderler ya? Yeliz'in telefonu kapalı. Ne yapacağız? Armi, ne yapacağız?
Halam?
Halam. Halamın da telefonu kapalı. Of!
Ev numarası olacaktı.
Çabuk.
Burada.
Efendim. Evet. Şevkiye uyuyor. Ya benim haberim yok. Tamam. Uyandırır sorarım. Şevkiye. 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 Şevkiye uyan.
Üf, yine ne var Cengiz?
Ya Elif aradı.
Niye, ne olmuş?
Yeliz, Bilge bir de Cansu evi terk etmişler. Seni aradılar mı diye soruyorlar.
Evi terk etmiş. Telefonum kapattıydım da hay Allah. Ne demek kaçmışlar? Hıh. Hay Allah. Yeliz aramış. Of. Ulaşılamıyor diyor. Aksiliğe bak. Alo? Elif ne oldu?
Of abla nereye gidiyoruz böyle ya?
Ya Bilge yürü işte hadi.
Abla. Abla. Bir beşlik atsana.
Gel Cansu.
Ne beşliği ya? Yok beşlik falan, bas git.
Ne demek yok?
Ya yok.
Çantanı ver, telefonunu ver. Bir şeyler ver abla.
Bela mısın sen ya? Git başımızdan. Koşun
Koş Cansu koş.
Bir şeyler.
kızlar, koşun. Koş.
Adamı, adamı tav etmeyin. Gelin buraya.
Hadi. Çabuk hadi. Şuraya geçin, saklanın. Sessiz.
Neredesiniz ulan? Nereye kayboldunuz?
Peki şimdi ne yapacağız? Bilge konuşup durma. Gün ağarsın diye bekleyelim. Ya soru sorma işte.
Hop! Çıkın lan ortaya.
Hadi oturun şuraya.
Gel.
Gel canım, korkma. Geçti tamam mı? Korkma sakın.
Merhaba, bir sorun mu var? Yardımcı olabilir miyim?
Yok yok sorun falan yok.
Gideceğiniz yere bırakabilirim.
Ya aslında iyi olur size zahmet olmayacaksa ya. Aa!
Abla ne yapıyorsun? Yok abi biz gideriz tek başımıza.
Adam yardım teklif ediyor. Götüreyim diyor işte, mızmızlanma.
Tanımadığımız etmediğimiz adamın arabasına binilir mi ya?
Ya üç kişiyiz, ne yapacak adam bizi?
Boş ver sen onları. Sen gel. Hem sen daha güzelsin.
Ya ne diyorsun sen be?
Hadi kaçalım yürü.
Korkma güzelim. Bir tanışsak fena mı? Bu saatte yol kenarında olduğuna göre anlatacak hikayem vardır elbet.
Ya çek arabanı be! Bela mısın nesin?
Beladan hoşlanıyorsan belada olurum.
Koşun kızlar hadi. Hadi.
Aa,
İyi misin?
bir de bindirecektin bizi o arabaya. Küçüğüz de lafımız dinlenmiyor bir türlü. Evden çıktığımızdan beri kendi bildiğini okudu. Sana uyduk başımıza gelmeyen kalmadı. Ayağın acıyor mu canım? İyi misin?
Madem o kadar her şeyi biliyorsun söyle bakalım. Şimdi ne yapacağız Bilge Hanım? Buyurun sizi dinliyorum.
Polis olmaz. Bilge polis olmaz. Bizi eve götürürler Bilge.
Merhaba.
Merhaba, Bize yardım eder misiniz?
Ne oldu, kayboldunuz mu yoksa?
Evet, halama gidiyorduk ama yolu karıştırdık. Cebini aradık, kapalı. Sonra şarjımız bitti. Sonra adam bize asıldı. Biz kaçtık.
Dur dur, sakin ol. Artık güvendesiniz, korkma. Hadi geçin arabaya, şubede konuşuruz.
Ya abla gelsenize buraya, öyle kaldınız. Korkma Cansucuğum, kurtulduk.
Ya ne olur siz beklemeyin bari. Bakın haber yok.
Ben çocuklar bulunmadan bir yere gitmem.
Elif sen bir de bizi düşünmesene.
Ya başka kimse yok mu gidecekleri? Arkadaşlarından biri falan.
Yok. Gerizekalı Yeliz'in işi bu. Aklınca cezalandırıyor bizi. Korkudan öldürmeden çıkmaz saklandığı delikten.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Aman yürü gidiyoruz karakola hadi. Yeni geldik oradan Elif. Adamlar haber veririz evde bekleyin dedi. Ya böyle elimiz kolumuz bağlı mı duracağız ya? Delireceğim ya.
Sakin ol Elif.
Of, nerede bunlar? Ya bir şey olduysa? Ya Cansu'muza bir şey olduysa?
Ötekileri düşünmüyorsun yani.
Olur mu canım? Ama Cansu çok küçük daha. Gece korkmuştur iyice o sokaklarda. Hah. Alo.
Biz karakoldan arıyoruz.
Buyurun.
Şevkiye Cansel siz misiniz?
Benim.
Yeğenleriniz şu anda karakolumuzda. Sizi bekliyoruz.
Oh, çok şükür. Hemen geliyoruz memur bey. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bulmuşlar hayatım. Neyse. Önce biz gidelim de. Karakola varmaya yakın ararız Elif'i. Hadi hadi. Kalk.
Ali, saat kaç oldu çocuğum?
Hulusi Bey için soruyorsan uyanmıştır.
Ya Bade teyze sen git bari ne olur. Huysuz uyanmışsa söylenir şimdi. Bir de sen işinden olma bizim yüzümüzden.
Bu yüzden bir şey demez büyük amcam. O da üzülecektir mutlaka.
İyi ya. Ben gidip bir bakayım. Ay ne olur haber alırsanız hemen haber edin ha.
Ne yaptınız?
Hiç. Uyanmış mı?
Ha, uyanmış. Ali sen bir koşu ekmekle gazete alsana. E, Utku hadi sen de benimle gel.
Niye Bade teyze?
E çünkü burada faydanızdan çok zararınız dokunur. Kızlara laf olur şimdi. Hadi
Ne lafı teyze, birimiz kalsın bari.
Gerek yok öyle. Hadi siz işlerinizi halledin.
Hadi yavrum fırla ne olur. Gazetesini al Hulusi Bey.
Tamam.
Görüşürüz.
Utku her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben şunu kahvaltısını koyayım. Hemen geleceğim. Size de çayla bir şeyler getireyim ha.
Yok Bade teyze, hiç gerek yok. Gerçekten.
Olmaz öyle kızım. Bir de güçten düşmeyin.
Size de çok zahmet oluyor.
Posta.
Alo. Hala? Ne olur bir haber var de, ne olur.
Ay hadi inşallah.
Tamam. Tamam geliyoruz. Bulmuşlar, karakoldalarmış.
Oh! Çok şükür.
Armi.
Oh!
Hadi gidelim hadi.
Hadi hadi.
O neymiş?
Bilmem, bakarız sonra. Hadi bir an önce kızlara kavuşalım.
Ee, Beni de habersiz bırakmayın.
Tamam,
Tamam.
Oh Allah'ım çok şükür sana. <laughs>
Halanız birazdan burada olur.
Sağ olun memur bey.
Az macera atlatmamışsınız. Halanızdan başka kimseniz yok mu gerçekten?
Yok.
Var.
Var mı yok mu?
Yok memur bey. Halamızdan başka hiç kimsemiz yok.
Ah yavrularım, ne oldu size böyle?
Hala. Hala bir bilsen başımıza neler geldi.
Maşallah. Ne kadar büyümüşsünüz siz.
Ev telefonunu bilmediğimiz için arayamadık hala. Sonra da şarjımız bitti.
Tamam güzellerim, hepsi geçti. Yanınızdayım artık. Cansu'm sen nasılsın bebeğim? Ah korkmuş tabii yavrucak.
Şurayı imzalamanız gerekiyor hanımefendi. Çocukları teslim aldığınıza dair. Evet. Ben işlemlerinizi tamamlayayım.
Hala babam. Babamı öldürmüşler biliyor muydun?
Ablamlar bizden saklamış, televizyondan öğrendik.
Hala bunu bizden sakladıklarına inanabiliyor musun ya? Sen de mi biliyordun yoksa?
Biliyordum yavrum, biliyordum. Ablanlara hep söyledim. Bunu bu çocuklardan saklamayalım. Bilmek onların da hakkı dedim. Ölen sizin babanız olduğu kadar onların da babası dedim ama dinlemediler. Size söylemeyeceğime dair söz aldılar benden. Yoksa eve almayacaklardı beni. Sizi göstermeyeceklerdi.
Duy işte Bilge Hanım.
Talihsiz yavrularım. Ah benim canlarım. Bugünleri de mi görecektim ben?
İşlemler bitti. Artık gidebilirsiniz.
Çok sağ olun memur bey. Yani beni yeğenlerime kavuşturdunuz ya, Allah da sizin tuttuğunuz altın etsin. Hadi kızım.
Hadi kızlar, artık arabaya geçelim. Bu kadar üzülme artık kızım. Bak biz de senin aileniz.
Enişteniz doğru söylüyor. Hadi asmayın artık suratınızı. Siz ablasınız. Cansu'ya da örnek olmak zorundasınız.
Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya? Niyetiniz bizi delirtmek mi sizin? Nasıl evden kaçarsınız ha? Nasıl kaçarsınız?
Tamam kızım, sakin ol. Dışarıda konuşalım bunları.
Eve gidelim, soracağım ben size. Nasıl korktuk? Sakın yapmayın bir daha böyle, ne olur. Canım benim. Bunların hepsi senin başının altından çıkıyor değil mi Yeliz? Bir de ablaları olacaksın.
Eh be kızlar. Ben size dedim bunu saklamayalım diye. Ama yok. Siz büyük sözü dinlemeyi bilmiyorsunuz ki. Bana da güvenmezlerse işimiz hepten zor Elif. Söylediklerimi yut kızım. Sus şimdi. Kızların iyiliği için konuşuyorum ben. Hadi bir an önce çıkalım buradan. Fazla bile kaldık. Hadi hadi.
Ne diyor bu herif? Ne söylemiş bize? Hadi kızlar, durak bu tarafta.
Biz halamda kalacağız.
Ne demek şimdi bu? Saçmalamayı kes Yeliz. Yürüyün, benim tepemin tasını attırmayın. Bilgeciğim hadi al kardeşini de gidiyoruz.
Abla biz konuştuk. Halamda kalmaya karar verdik.
Yeter ama elimde kalacaksınız şimdi.
Kızlar sakin olun. Sakin olun. Halalarıyım ben onların canım. El değilim ki.
Kızlar bakın şimdi kızgınsınız.
Kararımız kesin.
Gelin şöyle konuşalım biraz. Belli ki çok kırılmışlar size. Şimdi alıp zorla eve götürseniz siz işteyken yine kaçarlar. Ya da Allah korusun başka bir delilik yaparlar. Bırakın şimdi bana gelsinler. Bir iki gün kalsınlar. Sonrasında sakinledikçe konuşuruz.
Hala bu böyle olmaz.
Hadi kızım. Temelli gelsinler demiyorum. Sular bir durulsun, gelir alırsınız kardeşlerinizi. Kızlar.
Ne haber? İyi çalıştın mı işe?
Alışılmayacak bir şey yok canım. Ben evde bundan daha fazla iş yapıyordum zaten.
O zaman burada dinleniyorsun diyebiliriz.
Vallahi neredeyse öyle. Bir de kaprisli müşteriler olmasa.
Çok sorun çıkarıyorlar mı?
Bazıları bir fincan çay içiyoruz diye kendilerini buranın sahibi zannediyor. Ama herkesi de ben düzeltemem ki.
Haklısın.
Demek buradaydın Utku. Aşk olsun yani.
Ne oldu ki canım?
Ne demek ne oldu ya? Ne telefonlarımı açıyorsun ne de mesajlarıma geri dönüyorsun. Aşk olsun valla.
İşlerim vardı.
Ne yani? Benden önemli işler mi?
Değil tabii. Değil de.
Önemli işmiş. Burada böyle garson kızlarla oturup fingirdeşmek mi senin önemli iş dediğin?
Ayıp ediyorsun ama.
Asıl ayıp eden sensin Utku. Kendini affettirmenin bir yolunu bulmadan sakın beni arama.
Bir bu eksikti.
Sağ ol.
Alo, hala benim Armi. Kızlar nasıl?
Daha iyiceler. Bir iki güne kadar iyice konuşur hale gelirler. Meraklanmayın siz. Kızlar annelerinin mezarına gitmek istiyor. Dua edeceklermiş. Bugün götüreceğim.
Tamam, erken gitmeyin de biz de gelelim.
Bilmem ki uygun olur mu? Yani kızlar ne der ki?
Söyleme sen de onlara bir şey. Orada karşılaşmış gibi yaparız. Biz de geleceğiz hala. Yardım edecektin hani.
İyi tamam kızım, görüşürüz.
İş çıkışı annemin mezarına gidelim. Kızlar da orada olacak.
Afiyet olsun. Bu böyle olmaz ama Armağan. Ne zaman seni görsem başka başka işlerle uğraşıyorsun.
Sadece ablama bir mesaj attım o kadar.
Mesai saatleri içerisinde sadece işimizle ilgilenelim lütfen.
Bundan sonra daha dikkatli olurum.
Olsan iyi edersin. Gözüm üstünde. Şimdi işinin başına dönebilirsin.
Olsan iyi edersin. Gözüm üzerinde. Gıcık.
Yeliz, bu daha ne kadar sürecek?
Burası bunları konuşmanın yeri değil. Annemin yanında tartışmak istemiyorum.
Bunları nakliye şirketinden gönderdiler. Babamın aracı bulunmuş. Onun içinden çıkmış. Size hediyeleri.
Parfümümü unutmamış.
Bakın kızlar, bu yeni evimizin adresi. Küçük ama sevimli bir ev.
Size yeter. Nasıl olsa bir salamla kalıyoruz.
Yeliz, yeter ama bu kadar saçmalık. Çocukları da sen dolduruyorsun boşuna. Biz ne yaptık ya? Sizi korumaktan başka ne yaptık?
Gidelim artık Armi. Ben de tartışmak istemiyorum burada.
Bırak ya.
Elif, Armağan bekleyin.
Hala sen bari bir şey söyle şunlara ya.
Sakin olmak size düşüyor. Siz büyüksünüz. Ne konuştuk biz? Hadi kızım. Hadi canlarım, zorlayın biraz kendinizi. Bak hasta olursunuz, Allah korusun.
Babamı da bir daha göremeyeceğiz değil mi hala?
Gelmeyecek artık. Bir sabah gitti, el salladık. O da öpücük yolladı bize. Bu kadar mı yani? Keşke sarılsaydım bir daha. Sıkı sıkı sarılsaydım.
Bir mezarı bile olmayacak mı hala?
Yapmayın be yavrum. Yapmayın, kulunuz köleniz olayım. Ölen sizin babanızsa benim de abim. Benim de ciğerim yanıyor.
Belki de babam ölmemiştir. Bir yanlışlık olmuş olamaz mı?
Bu böyle olmaz. Böyle yaparsak rahmetlinin ruhu huzur bulamaz. Gayret edin de biraz kendinizi toparlayın. Bak anneniz babanız sizi bu halde görmek ister miydi? Hadi yiyin bir iki lokma.
Cengiz, kızlara bir iki lokma peynir koy hadi.
Halanız haklı kızlar. Yiyin biraz. Hem ben sizi alışverişe götürürüm birazdan. Gezer eğlenirsiniz ha? Ne dersiniz?
Cengizciğim, sırası mı şimdi alışverişin? Ben öğle üzeri gider kıyafet getiririm. İstediğiniz özel bir şey var mı?
Babamla annemin fotoğraflarını getir hala.
Getirmem mi kuzum? Sonra bendeki resimlere de bakarız. Size babanızın çocukluğunu anlatırım ha? Onları iyi analım ki gittikleri yerde iyi olsunlar. Sen çıkacak mısın bugün?
Hı hı. Neden?
Ben gelince kadar evde dursan diyorum. Çok acil mi işlerin? İlk günden yalnız kalmasınlar şimdi.
İyi, idare ederim.
Teşekkür ederim canım. Merak etme, çok oyalanmam. Çabuk gelirim.
Tamam tamam, telaş etmene gerek yok.
Bir tanesin sen.
Hadi canım.
Hadi bay bay.
Bu hali hiç içime sinmedi Şevki Hanım. Çocuklar böyle ayrı gayrı.
Orası da evleri. Ben de halalarıyım canım. Ayrı gayrısı da neymiş?
Rahmetlilerin ruhu sızlıyordur şimdi.
Küçükler bu evde kalmak istemiyor. Ne yapalım Bade?
Dediniz ya, onlar küçük Şevki Hanım. Doğru yanlışı ayıracak yaşta değiller. Onları toplamak size düşer. Siz de ailedensiniz.
Bak ilk defa doğru bir laf ettin. Ben ailedenim. Ya sen kimsin Bade?
Benim de rahmetli Nalan'la bunca yıllık hukukum vardı. Çocuklar elimde büyüdüler. Bana da emanet sayılırlar.
Burada halaları dururken işgüzarlığın alemi yok değil mi Bade? Sen takma bunları kafana. İşine bak.
Dosya gittikçe kabarıyor galiba.
Kızların ihmalkarlığı ile ilgili böyle delil toplamaya devam edersem... Cansu'nun vesayetini tek celsede üstüme alabilirim.
Kızlar ne kadar burada kalacak?
Ne o, sıkıldın mı hemen?
Yok canım. Ya sadece merak ettim.
Yeliz'le Bilge'nin uzun kalacağını sanmam. Ama Cansu, o hep burada kalacak artık.
Bak, benim açımdan hiçbir sorun yok. Yani kızları durup dururken erkenden göndermeye çalışma. Bırak istedikleri kadar kalsınlar.
İçimi rahatlattın. Senden hiç bu kadar anlayış beklemiyordum.
Böyle günde ailelerin kenetlenmeleri gerekir. Geçmişi geçmişte bırakmayı bilmek lazım.
Canım benim.
İlk defa böyle ayrı kaldık.
Buna alışmaya başlasan iyi edersin.
Niye? Biz burada mı yaşayacağız bundan sonra? Sığıntı gibi.
Biz sığıntı falan değiliz. Görmüyor musun kadın nasıl çırpınıyor bizim için?
Hep böyle mi olacak bu? Ya bizden sıkılırsa?
Halam bizi seviyor. Üstümüze titriyor. Ya asıl biz kendi evimize sığıntıymışız da haberimiz yokmuş.
Ablamlar bizi düşündükleri için. İki ölüm haberini üst üste kaldıramayacağımız için yalan söylemişler ama.
Bakıyorum ilk günden onların tarafına geçtim bile.
Ne tarafı abla ya? Onlar bizim düşmanımız mı? Ablalarımız.
Yeter ama Bilge. Anca moralimi bozuyorsun böyle konuşmalarla. Hepimiz için savaşıyorum ben burada. Yarıda bırakacaksan eğer sen bilirsin. Ömür boyu salak salak babamın yolunu gözlemeyi mi tercih ediyordun? Bizi korumakmış. Bu koruma için kimsenin boynuna sarılamam ben, tamam mı? Bir şey mi lazım da enişte?
Su içecektim de.
Ben vereyim su. Afiyet olsun.
Sağ ol kızım. Su gibi ömrün olsun.
Kiraları toplamaya çıkacak mısın bugün?
Yarın çıkacağım.
Hayırdır? Sen kira gününü hiç sektirmezdin.
Tadım yok pek. Ee, keyifsizim. Ee, ya evde kalayım diyorum.
Miden mi tuttu? Bir nane limon kaynatayım mı sana?
İyi olur vallahi.
Halacığım sen yerini göster, ben hazırlarım.
Sen otur kızım, ben yaparım. Bugün çıkacaksın değil mi kira toplamaya?
Hı hı. Evet, çıkarım birazdan. Hı, İsterseniz siz de gelin kızlar. Yani dolaşmış hava almış olursunuz.
Bizim Cansu ile planlarımız var değil mi kızım? Bizi hiç saymayın. Ama siz isterseniz gidin. Enişteniz sizi dolaştırsın biraz.
İyi olur aslında. Ne dersin Bilge?
Sen git istersen, ben kitap okuyacağım.
Kitap kaçmıyor ya kızım. Sen de git, değişiklik olur işte.
Yok, istemiyorum.
He, kaldık senle ben Yeliz. Ne dersin? Sen gelecek misin?
Olur enişte. Hava almış olurum.
Görürsün bak, hoşuna gidecek. Kahvaltıdan sonra hazırlan da vakit kaybetmeyelim o zaman ha?
Hı hı. Hemen hazırlanırım ben.
Nereye gidiyoruz enişte?
İşimiz erken bitince senin hava almanı istedim.
Halam merak etmesin.
Etmez. Sen keyfine bak.